Arkadaşlar ben şimdi malzemelerimi pişi yapmak için sizlere sunmak istiyorum. Bir bardak su bardağı sütümü biraz ılıtmak istiyorum. Burada da arkadaşlar ben hazırladım sizlere göstermeden önce. Şimdi tekrardan ne kadar maya koyduğumu ayrıyeten size göstermek istiyorum. Bu kadar koydum. Birazcık daha, çünkü 2 kiloya yakın un olduğu için, yani dolu dolu değil, bir buçuk tatlı kaşığı maya koydum. 2 tane kesme şekeri attım içine. Bir bardak sütümü koydum. Ilık suda bu şekilde ben mayamı bu şekilde hazırladım. Sizlere de daha önce göstermeyi unuttum. Koymuş oldum bardağıma. O yüzden tekrardan sizlere hazırlamış oldum bu şekilde. Şimdi pişimi yapmaya devam. Öncelikle derin bir kabımda 2 kiloya yakın, 1,5 kilodan fazla un koydum. Benim torunum da üzerine kalp resmi çizdi. Anneannem bunu gösterir misin dedi. Göstermez miyim kuzum benim, güzel yavrum, aşkım, kalbini yerim senin. Neyse, Bismillahirrahmanirrahim başlıyoruz. Tam bir kaşık dolusu da değil, tuz koyuyorum. Tuzumu birazcık şöyle karıştırmak istiyorum ki karışsın tamamen. Şimdi mayamı dökmek istiyorum. Ve bir bardak su bardağı da ılık sütüm var. Bir kısmını sütle, bir kısmını ılık suyla devam ediyorum. Hemen hemen yoğurma işlemim bitti gibi. Hamurum kulak memesi yumuşaklığında oldu. Bunu yoğurmak çok önemli arkadaşlar. Çok sert de olmayacak, çok yumuşak da olmayacak ama bayağıdan beri ben kıvamını verdim. Bu şekilde hemen hemen bir 10 dakika yoğurdum. Yoğurmak da çok önemli. Ben bunu 2 saat en az bekleteceğim. Sonra pişirmeye alacağım.
Ben böyle tepsime aldığım zaman hem dinlendiriyorum, böyle şu şekilde alıyorum. Biraz yağlayıp tepsimde böyle biraz düzenleme yapıyorum. Hamuru tepsime koyuyorum. Daha önce bunları aldığım için biraz yağlayıp hemen azıcık düzeltip dinlendiği için bu şekilde tavama alıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel kabarıyor. Bu şekilde yağ alıyorum elime. Bu şekilde hemen elimde biraz düzeltip buraya koyuyorum. Bakın arkadaşlar çok güzel kabarıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar pufidik pufidik pişilerim. Pufidik pufidik. Buyurun beraber olsun arkadaşlar. Ben bir de içlerini pişip pişmediğini merak edersiniz. Ben o yüzden size hani bu kadar kalın olup da içi pişmiyor ya da pişiyor mudur diye düşünürseniz kafanızdaki soru işaretleri gidermek için evet, içi mükemmel pişiyor arkadaşlar.